Yok abi, rahat bırakmıyorlar. Oo. Kaya balığı ama yine heyecanlandırdı bizi. Kaya balığı bizi yine heyecanlandırdı. En iyisi su üstü atmak. Baba nasıl yemişim bunu ya? En iyisi su üstü atmak. Bunlar rahat bırakmayacak bizi. Oo, güzel bir balık geliyor. Evet arkadaşlar, güzel bir balık geliyor. Oh, bu da kaya balığı. Ama güzel bir züber. Evet arkadaşlar. Levrek sandım önce. Levrek değilmiş. Dur bakalım nasıl alacağız. Atlamadan. Şöyle güzel bir züber arkadaşlar. Bir karıştan biraz fazla. Yalnız heyecanlanmadım değil ya. İlk vuruşta bunun levrek olduğunu zannettim. Bir kovalama görüyordum. Ama neyse, şuraya yavaşça bırakayım. Hop! Su geldi. <clears throat> Evet. Orada kayalıklar var. Islatacak beni. Su ıslatacak. En iyisi. Şurada bırakayım yavaşça. Evet. Evet. En sonunda bir sargoz aldık, iyi mi? Evet arkadaşlar. En sonunda bir sargoz aldık. Ama küçük bir sargoz. Büyükleriniz nerede ya? Evet bakalım. Şu tarafa bırakalım. Madem istavritten başka bir şey yok. Levreğin peşinde koşmaya gerek yok. Aha geldi. Geldi arkadaşlar. Vurdu da kaya mı bilmiyorum. Kaya. Aa, burada bayağı bir vuruş oldu. Yakında da vurdu. Yok. Bu ne? Kayalar yakında vurdu. İstavrit yukarıda vurdu. <clears throat> Evet arkadaşlar, istavrit oynuyor. Niye biz levreye oynuyoruz anlamadım. İstavrit varsa istavrit oynayacaksın ya. Şu kayaları da atalım. Aa, bu ne? İyi vurdu ama şey ya. Kaya balığı. Atar atmaz vurdu. Atar atmaz. Yok, kaya balığı değil be. İstavrit arkadaşlar. Atar atmaz vurdu ve istavrit. Güzel bir istavrit. <laughs> Atar atmaz vurdu.
Vallahi güzel bir parça. Deminden beri oynayan bunlar demek ki orada. Bir daha atalım. Belki sürü vardır. Vallahi atar atmaz vurdu. Çağıra ara yaklaşıyorlar. Aa, kaya balığı. Abi bırakmıyor bu bizi. Kaya balıkları bırakmıyor. Bak bak bak. Birkaç tane Allah bilir. Aman taktı. Kaya balığı sahteyi içe taktı gitti. Evet arkadaşlar. Suya girmek zorunda kaldım. Gördünüz mü? Bu balık nelere neden oldu. Hem sahtelerimi kurtardım hem balığı kurtardım. Ama ıslandık. Suya girdik mecbur. Neyse bir kurulanayım ben. Sahteyi kurtardık. Kârdayım.